Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve Brawl Stars'ta on bin kupa oldum arkadaşlar. on K kupa oldum. Bakın burada. Ve arkadaşlar hangi savaşçıyı aldım göstermeyeyim. O sansür, sansür oldu. Yok zaten boş verin. Arkadaşlar yeni karakterimiz on bin kupalık Stu. Arkadaşlar bu karakter, yani bu karakteri almak için bayağı uğraştım. Arkadaşlar nasıl kupa kastım? Bununla kastım. Emz, Emz'le kastım. Tabii ki arkadaşlar Emz'i al gösterdim mi hatırlamıyorum. Göstermediysem Emz arkadaşlar burada. Kostüm öğrenci Emz ve Emz. Arkadaşlar bu arada yıldız puanım var. Ee, Bull alacağım. Bull'un kostümü vardı. Hmm. Ahmet var, o almış. Abi bak be. Arkadaşlar kulübümüze de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada kulübümüz var. Bu, burada on bin kupayım. Ahmet de yedi bin kupa oldu bu arada. Karakterleri burada. Böyle zaten. Karakterlerini göstereyim. Bu da arkadaşlar başka biri. Bu benim yan hesabım. Söylemiştim zaten. Bu da Ahmet. Bu Bu başka biri, bu da başka biri. Tabi bu arkadaşımız Mücahit. Başka biri değil. Her neyse arkadaşlar, şimdi Stu'yla oynayalım arkadaşlar. Bakalım. Bu arada ilk defa Stu'yla oynayacağım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. <sighs> Başlıyoruz. Abi Stu'ya bak be. Abi efsane. Uf. Arkadaşlar bu ne atıyor? Lazer mi atıyor? Bu arada hemen süper gücü doluyor. Burada bir El Primo var. Hemen. Hop hop. Abi süper gücü hemen ve do hemen doluyor ve yakıyor. Arkadaşlar. Efsane. Şöyle emojilerine de bir bakalım. Umarım umarım emoji de çıkar buna. Yani bunun bunu bu karaktere emoji çıkmasını isterim. Ay, Shelly pusmuş. Anam. Hayır ya. Oo, öldürme diye. Arkadaşlar neden öldürmedi? Çünkü kötüler oynuyorlar. Çünkü daha sıfır kupa. Orada Shelly görüyorum.
Orada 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 orada. Gel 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 gel. Gel. Hop. Beni yenebileceğini sanıyorsun. Yenebileceğini mi sanıyorsun? Burada Yakup var. Yeah. Artı on kupamızı alıyoruz. Bir el daha oynayalım. Arkadaşlar Stu'yu ben çok seviyorum ya. Gerçekten on bin kupada olduk yani. Zaten başlık on bin kupa, kupa oldum. Arkadaşlar Brawl Stars ta on bin kupa oldum başlık. Şunu. Hadi. Heh. Ya abi sen ne yapıyorsun ya? Kime artistlik taslıyorsun ya? Burada biri mi var? Abi çok iyi ya. Şu bunun kostümü de var. Süper. Star Stu. Belki alırız. Bu. Bu gel buraya. Hop. Ben geldim. Bakın orada biri var. Daryl. Aa Ahmet. Bizim arkadaşlar YouTube'daki Ahmet var ya arkadaşımız, kuzenim. İşte Ahmet'i öldürdü. <laughs> Şimdi. A Aa tek attım bildiğin. Yeah. Tekrar oynayacağım. Arkadaşlar bir tekrar oynaya basalım. Hı. Emz'le de oynayacağım bu arada. Bundan sonra Emre em, birkaç el atalım Stu'yla. Emz'le de oynayacağız. Emz ben hiç gösterdim mi arkadaşlar? Aa boşa boşa ulti gitti. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda bence en hızlı ulti dolduran Stu. Stu ya bence. Bakın böyle arkasından bir şey çıkarıyor, görüyor musunuz? Tekerlek. Tekerlek çıkıyor. Yeah. Burada birileri var mı? Herkes nerede ya arkadaşlar? Ben gez, boş boş geziyorum. Aha. Aha. Ay. <laughs> İşte bu. Nasıl gülmeydi o? Şimdi ben de ikide bir şimdi diyorum ha. Arkadaşlar. Burada birileri var mı ya? Arkadaşlar oradaki kutu bu insan sandım. <laughs> Alam. Aa yük bırakmışlar. Alayım. Zaten. Ay. Öleceğim. Neredesin abi ya? Su, su sinirlendi dostum.
Seni bulduğum an işini bitireceğim. Rosa'ymış. Rosa gel buraya. Hı? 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 Aa, yanmıyor. Bir dakika, bir dakika. Gel, gelsene Rosa ya. Allah'ım yarabbim. Şimdi arkadaşlar Emz oynayalım. otuz kupa. Birden kastık. Arkadaşlar bu hesabı var ya, ben on bin kupa yaptım. Bir sonraki hedef bu. Daha yoktu ya herhalde karakter. Arkadaşlar oy yirmi bin ne ya? Oo, ben yirmi bin olana kadar herkes elli bin olur. Harbi arkadaşlar. Ay ben bununla girdim. Aa, Ems. Emz'e girecektik. Ems geldi. Allah'ım yarabbim. Abi su. Su daha. Ne haber su su su. Su selam su. Yan, hah yandı. Hop, bir kere daha yansın. Hop. En güçlü su benim. Şunu alalım. Kutular önemli. Aha kal. Al Primo. İkisi birden. Üstüme atladı. Sen kimin üstüne atlıyorsun? Am. Aldı. Neyse ya. Zaten Emz'le oynayacağım. Artı altı. Çok iyi. Emz'le de oynayalım arkadaşlar. Emz'i hiç gösterdim mi bilmiyorum arkadaşlar. Gösterdiysem de gösterdiysem de yine göstereyim bir. Şimdi ha, şunları kırıyoruz. Tamam. Tıt tırı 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 tırı. Aa, savaş çıktı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aa. Arkadaşlar yorumlara yazın siz kaç kupasınız bu arada. Yorumlara yazarsanız. Nasıl? Öldüm. Öldüm değil mi? Bir ağlıyor ya. Eksi üç. Çok kötü. Eksi yemekten hiç hoşlanmıyorum. En az kupa şu an tuttu. Arkadaşlar. Kupa alımı bu arada bitirdim. Daha karakter yok herhalde. Yani ben biliyorum. Abi çok güzel ya. Allah. Nasıl çalarsın benim he? Yan sen. Nasıl bir ya yükümü çalarsın he? Oh. Ay. Hmm.
Aa, dokuzuncu oldum. Oldum ve e, eksi yemedim. Wow. Çok iyi. onuncu olsam ama belki eksi bir yiyebilirdim. Ama dokuzuncu. Var ya, bu sefer çok oynayacağım. Gel gel gel. Hoppa. Hoppa. Yine yok. Nereye nereye? Bam. Bam bam. Çok iyi ya su. Ya. Arkadaşlar bu elbisini videoyu bitirelim. Bu arada hep suyla oynadım bugün. Neyse. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada koltukta kaldım. Maç bitti de. Gel abi. Gel abi gel. Gel abi gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Bu arada yeni etkinlikler gelmiş. Açılır mı? Açılmadı. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.